Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte X R P coin'imizi çekeceğiz. Ee, X R P coin'imizin gördüğünüz gibi çok, e, büyük bir yükseliş yaşadı. yüzde yetmiş beşlik kadar bir yükseliş yaşadı. Hatta en fazla yüzde kaça kadar çıkmış? yüzde doksan beş doksan altılık kadar daha seviyelere çıkmış ama tekrardan kapanışını yüzde yetmiş beşlik seviyelerde yaptı. Ee, buradan itibaren X R P'miz tekrardan bir düşüş yaşar mı yoksa yükselişine devam edecek? Sizlerle bunlara bakacağız. Sonrasında bir de CoinMarketCap'imize tabii ki de bakacağız. Sonra da videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde, e, katılabilirsiniz Telegram kanalımıza. E, onun dışında bir de şunu söyleyelim. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz kesinlikle. Ee, şimdi istersen ilk başta bir CoinMarketCap'e bakalım. Sonrasında, e, X R P'mizin grafiğine bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatalım. Ee, şimdi baktığımız zaman şu anlık X R P'miz şu an, e, yirmi lira kırk bir kuruşmuş. E, bir gün içinde yüzde altmış dört nokta yetmiş yedilik kadar da bir yükseliş yaşadığını görebiliyoruz. E, burada X R P coin'imizin piyasa değeri var. Burada da hacmi var. Hacim olarak son yirmi dört saat içinde yüzde bin yedi yüz yirmi altılık kadar bir, e, yükseliş yaşadığını görüyoruz. Çok dehşet bir, e, rakam bun-, bunlar. E, zaten yüzde yetmiş beşlik kadar bir yükseliş yaşadığını, e, da söylemiştik. X R P şu anlık, e, bayağı güzel bir şekilde yükseldi. Neyse, e, sonrasında ise burada dolaşımdaki arzımız var. Toplam arzımız ve max arzımız da aynı şekilde burada bulunuyor. Burada da tam seyreltilmiş piyasa değerimiz var şu anlık X R P'mizin. E, X R P'nin iki adet sözleşmesi varmış. B N B Smart Chain ve Client ile. E, bu, bu iki sö-, e, şeyle de sözleşmesi olduğunu görüyoruz. E, burada X R P'mizin listelendiği mağazalar var. E, Binance'dır, KuCoin'dir, Kraken, Coinbase Exchange gibi bu şekilde, e, devam ediyor. Eğer ki sizler bu mağazaları incelemek isterseniz, e, bu CoinMarketCap'imize girip bunları inceleyebilirsiniz. Biz çok videoyu uzatmak istemediğimiz için bunları incelemeden geçeceğiz. E, burada gördüğünüz yüzdelik hacmi, mağazadaki yani yüzdelik hacmi. Burada T L cinsinden hacmi var. Burada da fiyatı var. Mesela Binance'da yirmi lira kırk iki kuruşmuş. KuCoin'de yirmi lira kırk bir kuruşmuş. Kraken'da yirmi kırkmış falan gibisinden. Yani bu şekilde devam ediyor. Siz dediğim gibi bunları incelersiniz. Ben buraya çok, e, bakmadan geçiyorum, e, videomuz uzamasın diye. E, şimdi baktığımız zaman dediğim gibi X R P coin'imiz çok güzel bir yükseliş yaşadı. E, ve üç saatlik bir şekilde yüzde kaçlık olmuş, hatta onu da bakalım isterseniz üç saat içinde.
E, hemen şöyle bir açayım şurayı. üç saat içinde yüzde elli yedi kadar zaten bir yükselişini üç saat içinde de gerçekleştirmiş bu, e, coin'imiz. E, göstergelerimiz zaten şu anlık dediğim normal olarak bir yükseliş gösteriyorlar biz her türlü. R S I hatta buradan hala bir satış, yani sat sinyali veriyor bizlere. Burada gördüğünüz gibi, hatta şöyle büyüteyim. Hala bizlere bir sat sinyali olarak gösteriyor R S I'mizde. E, tabii göstergelerimiz de şu an ne kadar sağlıklı çalışır onu da, e, çok düşünemeyiz yani. Neyse, e, burada gördüğümüz gibi X R P'miz buradan itibaren artık yavaş yavaş, e, düz bir şekilde yoluna devam etmeye çalışıyor gibi görünüyor. E, buradan itibaren açıkçası biz herhangi bir şekilde, e, başka bir haber gelmezse, e, buradan itibaren artık X R P'mizin, e, şöyle artık yavaş yavaş kendini toparlayacaktır ve bu düzlükte, yani bu fiyat aralığında tekrardan düz, düz şekilde çok büyük yükselişler ve düşüşler yaş-, yaşamayarak yoluna devam edecektir. Yani demek istediğim yüzde üçlük, dörtlük yükselişler ve düşüşler yaşayarak, e, bu şekilde küçük küçük artık düz bir şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak birazcık yoluna devam edecektir. Tabi bundan sonrasında, yani bir iki gün sonra tekrardan ne olur ya da aniden başka bir haber gelirse, e, neler olur? Onlar tabii ki şu anlık bilmiyoruz. Onlar da, e, zaten bir herhangi bir şekilde bir şey olursa, e, tekrardan videosunu çekeriz. Zaten her gün, e, coinlerimizin videosunu çekmeye çalışıyoruz. O yüzden kesinlikle sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri aç-, açın ki, e, herhangi bir yükseliş veya düşüş geldiğinde sizlerle bunu paylaşabilelim. E, X R P ya da herhangi bir başka bir coin'imizde zaten günlük, e, beş altı tane coin'imizin videosunu rahat çekmeye çalışıyoruz, e, tekrardan. Neyse, onun dışında zaten çok da bir şey diyemeyiz şu anlık X R P coin'imize. Dediğim gibi bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak yüzde beşlik kadar bir yükseliş falan gibisinden yüzde dörtlük, beşlik, üçlük, ikilik gibi yükselişler yaşayarak yoluna devam edecektir şu anlık. Ee, tabi bundan itibaren, e, tekrardan bir yükseliş de gelebilir, düşüş de gelebilir. Bunlar dediğim gibi sonraki videomuzda herhangi bir şekilde, e, bir şey olursa falan inceleriz. E, neyse, videomuzu çok da uzatıp sizlerin de canını daha fazla sıkmak istemiyorum. Videomuzu burada sonlandıralım. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.